Herkese merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. A T V ekranlarının sevilen dizilerinden olan Hercai yeni bölümüyle bu akşam saat yirmide hayranlarıyla buluşacak ve dizinin yeni bölümünden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Yeni gelen bir fotoğrafta Reyhan'ın yanında Miran el ele yan yana görüyoruz arkadaşlar. Çiftimiz birbirinden hiç ayrılmadı ve Reyhan her an Miran'ın yanında ve Miran'a destek oluyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.